Merhabalar, ben Selen Şenal, AlgBio'nun kurucusuyum. Ee, Selen Şenal olarak İstanbul Kartal'da doğdum. Ee, bütün eğitimimi de İstanbul Anadolu yakasında aldım aslında. Ee, lisans eğitimime Marmara Üniversitesi Biyomühendislik'te başladım. Daha sonra Yıldız Teknik Üniversitesi Biyomühendisliğe e, yüksek lisansa geçtim. Bu esnada bir ara Erasmus yaptım, yurt dışına çıktım. E, o Erasmus'ta da yine Wrocław Üniversitesi'nde biyoteknoloji okudum. Aslında AlgBio'nun temelleri de biraz oradan geliyor. E, daha sonra da bu yüksek eğitimim bitince e, Yeditepe Üniversitesi'nde yine biyoteknoloji alanında doktora eğitimine başladım. Şu an hala orada devam ediyorum. Ders aşamasını bitirdim, tez aşamasına geçtim. E, yine Algal Biyoteknoloji, tamamen şirketim üzerine olabilecek farklı Ar Ge çalışmaları üzerine orada da eğitime devam ediyorum. AlgBio'nun hikayesi yurt dışında bu Erasmus'ta biyoteknoloji alanında okurken e, oradaki sorunları da keşfettiğim e, bir böyle bir ders objektifinden geldi. Daha çok orada hani biyoyakıtlar, böyle yenilenebilir enerji yavaş yavaş aslında açığa çıkıyordu. Ben de o derse biraz fazla ilgim vardı. Dönünce de burada yüksek eğitimime tamamen o yenilenebilir enerji ve biyoyakıtlar alanında devam edeceğime karar vermiştim aslında. Döndükten sonra Marmara'da eğitimimi bitirip Yıldız Tekniğe yükseğe girerken orada e, mülakatlardaki hocalarıma da böyle demiştim. İşte ben mühendislik alanında bu biyoyakıtlarda, yenilenebilir enerjide aktif olmak istiyorum. Onlar da onaylayıp beni almışlardı ve AlgBio'nun temelleri de Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki danışmanlarım, hocalarım, onların yol göstermesiyle aslında biraz da kuruldu. Çünkü Alp'le orada tanıştım. Bizim işimizi aslında ortaya çıkaracak, açığa çıkartacak. Ee, AlgBio bugün aslında endüstriyel atık suları ve baca gazlarını veya endüstriyel karbondioksiti kullanarak, daha doğrusu bunları algler yardımıyla arıtarak bu atıklardan karbon negatif, nötr veya karbon ayak izi azaltılmış biyoyakıtlar üretmekte. Bu biyoyakıtların içerisinde bildiğiniz birçok biyoyakıt var. Daha çok sıvı özellikli olan biyodizel, biyoetanol gibi veya işte farklı proseslerle, farklı kimyasal proseslerle üretilen biyogaz gibi. Ee, bizim asıl amacımız AlgBio'da bu atık arıtımını sanayi sistemine uygulayarak sanayinin karbon negatife doğru yönelmesini sağlamak veya karbon ayak izini, izini düşürmek. Çünkü az önce bahsettiğim gibi o yurt dışında e, Wrocław Üniversitesi'nde genelde şundan aslında bu yenilenebilir enerji dersinde şundan yakınıyorlardı. Bu sanayi zaten regülasyonlara uyum sağlamadığı için işte emisyon regülasyonları olur, atık su regülasyonları olur. Uyum sağlamadığı için bu tarz çevre problemleri çıkıyordu.
Dolayısıyla bu tarz çevre problemlerini çözerken bir yandan da katma değeri yüksek ürünler elde etmek tam Alkbio'nun konusuyla uyuştu aslında. Eş zamanlı olarak çünkü atık arıtımı gerçekleştirip bir de sanayide veya endüstride kullanılacak, işte yine ulaşımda kullanılacak biyoyakıtlar elde ediyoruz. Bu fikir Yıldız Teknik'te oluştuktan sonra zaten ben yüksek lisans tezimi de bu fikrin üstüne yazdım. Ee, oluştuktan sonra biz TÜSİAD'a girdik. TÜSİAD'ın bir programı vardı. Bu gençlikte iş var diye. Daha sonra TÜSİAD'da aslında tam da girmemiz gereken yermiş. Bunun farkında olmadan girdik. Çünkü birçok sanayicinin olduğu bir yerdi TÜSİAD. TÜSİAD'da Güral Porselen'le tanıştık. Harika Güral'la tanıştık. Kendisi bize çok destek oldu. İşte bu fikri laboratuvar benchlerinden gerçekten sanayide uygulanabilir bir hale getirmek için bize altyapı desteği vesaire sundu. Eş zamanlı olarak biz bir de İstaç'la, daha doğrusu ben kendim de diyebilirim. O zaman girişimciliğin ne olduğunu bilmiyordum. Aslında buymuş. Ben kendim gidip İstaç'ın kapısını çalmıştım. İstanbul'un, belki bilmeyenler vardır, İstanbul'un atık arıtımını yapan büyük bir e, devlet kurumu aslında. E, çöp suyunu arıtıyor onlar da. Ben de hani bu tarz fikrim var, kimden atık alabilirim, hani bunun resource'u, kaynağı nereden gelebilir diye araştırırken İstaç'la zaten karşılaştık. Onların kapısını çaldım. Onlar da çok hoş bir şekilde karşıladılar. Aa, biz de atık çalışıyoruz dediler. Hani böyle bir şeyde tabii ki de kullanabilirsin bizim atığımızı dediler. Ve Güral Porselen ve İstaç desteğiyle aslında İstaç'ın katı atık arıtım tesislerinde ben ilk pilotu gerçekleştirdim. O zaman bir reaktörüm vardı, havuz reaktörüm. İçerisine çöp suyu koyup alg yetiştirme veya işte farklı kimyasal koyup alg yetiştirme ve bu alglerden yağ elde etme, işte biyoyakıt elde etme gibi çalışmaları yapıyordum. Yani laboratuvardan ilk pilot ölçeğe çıkışı böyle olmuştu Alkbio'nun. Hem TÜSİAD'dan aldığım destek hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bağlı olduğu kurumundan aldığım bir destekle pilot ölçeğe çıkmıştım. Daha sonra tabii burada çalışmalar yaparken aslında girişimcilik nedir bunu öğrenmeye başladım. İTÜ Teknopark'a başvurdum. İTÜ Teknopark'a kabul aldım. Ee, orada yaklaşık bir altı aylık bir eğitim süreci, yani girişimcilik nedir, bir iş nasıl kurulur, tamam pilot ölçeğe çıktık ama bu pilot ölçekten sonra bu nasıl ticarileşilir bunu bilmiyordum aslında. Tam da yerine gitmiş oldum. İTÜ Teknopark'ta hani bunun eğitimini çok güzel bir şekilde aldık. Sonra ilk aşama hani böyle bir tohum, artık böyle bir can suyu olacak bir e, hibe arıyorduk. O da zaten TÜBİTAK'tan geldi. İTÜ Teknopark'la birlikte TÜBİTAK'ın bin beş yüz on iki girişimcilik programına başvurduk. O onaylandıktan sonra artık şirket kurulumu gerçekleşti. Tabii TÜBİTAK'ın hibesi yine Ar-Ge çalışmalarına gitti. Yine hani biyoyakıt üretim proseslerine, farklı atık suları deneme, işte sadece çöp suyu değil de endüstriyel atık sular, e, tarımsal sulama suları, evsel atık su, kanalizasyon suyu. Yani TÜBİTAK sürecinde de aslında yine Ar-Ge çalışmalarına birden fazla atığı değerlendirerek devam ettik.
E, bu TÜBİTAK sürecinde de yine İTÜ Teknopark zaten hep hani yanımızdaydı. Onların programında da devam ediyorduk eş zamanlı olarak. Big Bang sahnesine çıktık. Big Bang sahnesinde de Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, ELBER, Otomotiv İhracatçıları Birliği, e, bu kurumlarla tanıştık. Bu kurumlar da zaten hani bu işi çok onayladı ve sonuç zaten yine enerjiye, yenilenebilir enerjiye bağlı olduğu için e, bize destek verdi. Yine hibe desteği verdi. Bu hibe desteğiyle de bu sefer ben doktora eğitimime devam ettiğim Yeditepe Üniversitesi'nde e, bu sefer hacmi büyüterek bu hibe desteğiyle e, oraya küçük, küçük bir pilot ölçek e, çalışması başlattık. E, Yeditepe Üniversitesi'nde şu an işte dört farklı reaktörde yaklaşık on tonluk bir hacimde AlpBio devam ediyor aslında. E, bu süreçte yani bu anlattıklarım aslında iki bin yirmi bir yılı için geçerliydi. Hani o, o, o dönemde çok fazla ilerledik ve aslında firma kuruldu, firmanın demirbaşları olmaya başladı ve Ar-Ge çalışmalarına başladı. Eş zamanlı olarak da sanayide biz bu işi hani ilk kimin atığını arıt, arıtsak, ilk kimi işte bu işin içerisine soksak diye araştırmalara başvur, başlamıştık. Tabii bu esnada ekiple de tanıştık. E, ekibimiz zaten biz sürekli akademide olduğumuz için, hani doktora, yüksek lisans, sürekli akademinin içerisinde olduğumuz için orada bizim gibi çalışan, farklı alanlarda çalışan kişilerle tanıştık. E, dolayısıyla ekibimiz de aslında laboratuvarlardan, akademiden toplama bir ekip. Çünkü herkes biyoteknolojiye hakim olmak zorunda böyle bir teknoloji geliştirmek için. E, dolayısıyla ekibimizi de akademiden topladık diyebiliriz. Ekiple beraber bu Ar-Ge çalışmalarını Yıldız'da başlattık. Yeditepe'de devam ettik aslında. Sonra da şirketleştik diyebilirim. Bu süreçte tabii globali de bırakmadık. Çünkü her ne kadar Türkiye'de zaten yine regülasyonlara sanayinin uyum sağlaması gerekse de aslında bu yaptırımlar daha çok Avrupa ve Amerika'da işlev görüyordu. Yani karbon ayak izinin azaltılması, atık regülasyonları, en koyu yaptırımlar Avrupa ve Amerika'da devam et, ed- ediyordu hep. Bunun da farkındaydık. Dolayısıyla aslında gitmemiz gereken yönün hani daha çok e, hibe desteği veya daha çok fa- e, fundlanmak için gitmemiz gereken yön, yönün Avrupa ve Amerika olduğunu keşfettik iki bin yirmi iki yılı içerisinde. E, bu süreçte de e, oradaki farklı İTÜ Teknopark gibi farklı accelerator'lara başvurduk. İşte Mass Challenge, Greentown bunlardan bazılarıydı. Tabii globaldeki üniversitelere de başvurduk. İşte bakın böyle bir durum var, hani böyle bir iş yapıyoruz. Globaldeki üniversiteler mesela M I T, Caltech, U C L A bunlardan bahsediyorum. Bunların da farklı enerji programları vardı. Özellikle iklim değişikliğine yönelik. Onlara kabul aldık. Onlar da birlikte oradaki akademisyenlerle birlikte işte fikir alışverişi yaptık. Tartıştık, ettik. Onlarla da bazı Ar-Ge çalışmaları yaptık. AlpBio aslında yurt dışı adımlarını da ilk öyle atmaya başladı. Sonra onların da desteğiyle E, farklı dediğim gibi accelerator'lara girdik. Greentown ve Mass Challenge başta olmak üzere. Bunlar zaten daha çok clean tech'e yönelik iş geliştiren startup'lara e, destek veren accelerator'lardı. Onlara girdikten sonra tıpkı İTÜ Teknopark'ta nasıl E P D K gibi işte çeşitli partnerlerle tanıştıysak bu sefer onların partnerleriyle tanışmaya başladık. Onların partnerleriyle Ar Ge çalışmaları yapmaya başladık. Yani eş zamanlı Türkiye'de de globalde de hani bir kendimizi gösterelim ve nasıl tepki alıyoruz, gerçekten bu iş ticariye dökülebilir mi diye aslında bir market araştırması yapmaya başlamıştık. iki bin yirmi birin sonu ve iki bin yirmi ikinin başında. Bunların aslında hepsi market araştırmasıymış. Şimdi şimdi fark ediyoruz. Çünkü hani bu işin müşterisi var mı? Evet, çok güzel vaatler sunuyoruz. Diyoruz ki atığınız temizlenecek, siz regülasyonlara uyum sağlayacaksınız, emisyonlarınız azaltılacak. Bir de ekstradan hani biyoyakıt veya farklı algal biyoproduktlar üretme şansına sahip olacaksınız diyoruz. Ama bunu gerçekten onaylayıp buna yeni yatırım yapacak müşteriler veya yatırımcılar var mı diye hem Türkiye'de hem de globalde bir market araştırması yapmış olduk. Biyoteknoloji olduğu ve aslında deep tech olduğu için bu iş yavaş ilerliyor. Çünkü biz canlı bir organizmayla çalışıyoruz. Hani bir software değil bu veya bir product üretmiyoruz aslında. Canlı organizmayı sanayiye entegre etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu sürecin e, olması gerektiğinden daha hızlı bir şekilde aktığını da fark ettik. Ama hani işin içinde bilmeyenler için tabii ki de yavaş geldi. Hani hala müşteriye entegrasyon yapmamız, oysa ki müşteriye canlı organizma sunuyoruz. Onların atığını canlı bir organizmayla arıtmaya çalışıyoruz. Ölebilir, yaşay- yaşamaya devam edebilir, arıtmayabilir, efektif olmayabilir. Dolayısıyla bunun biyoteknolojik altyapısı çok zor ve uzun bir süreç aslında. Optimizasyon diyoruz biz buna. Optimizasyon çok uzun sürdüğü için müşteriye entegrasyonumuz da yavaş yavaş gelişiyor. Ama bu uzun sürmeyi kısaltmak için işte eş zamanlı olarak Türkiye'de de globalde de aynı çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Bu süreçte Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu e, bizi programına almıştı. Enerjim Sensin diye bir programı vardı. E, bu süreçte de bizi e, Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan e, bazı insanlarla tanıştırdı. Amerika Dışişleri Bakanlığı da özellikle kadın girişimciliğe çok destek veren bir kurum. Hele ki derin teknoloji alanında, yüksek teknoloji alanında bir iş yapıyorsanız, ki bizim işimiz de tam olarak böyleydi. E, ticaret ataşesiyle tanıştırdılar bizi. Ticaret ataşesi işte o bahsettiğim pilot tesisimize geldi, gezi yaptı. Daha sonra o bizi Depart, e, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'yla daha böyle bir içli dışlı yaptı diyebilirim. O süreçten sonra zaten Dışişleri, Amerika Dışişleri Bakanlığı da bize destek oldu, hibe verdi. Ee, orada VentureWell diye bir e, venture capital kurumla birlikte tabii bu hibeyi verdi. Zaten onların hibesiyle birlikte biz bu sefer Amerika'da yatırım turuna çıkmaya başladık. Ben geçtiğimiz ay yaklaşık bir aylık bir süreçte Amerika'da yatırım turundaydım. Greentown dediğim Accelerator'la buluştuk. E, bu Dışişleri Bakanlığı'nın da, e, Bakanlığı'nın da desteğiyle birlikte bu Accelerator'da bir e, adres aldık ve aslında orada ofisleştik, orada şirketleştik bu ay içerisinde. Bunların tabii hepsi daha çok yeni olduğu için aslında bu saatten sonra biraz daha global e, tarafımızı görmeye başlayacağız.
E, şu an Houston'da bulunuyoruz aslında Amerika'da ve oradaki e, potansiyel müşterilerimizle, partnerlerimizle tanışıyoruz ve onlarla iş geliştirmeye başlıyoruz. Kısacası nasıl Türkiye'de ilerlediysek ilk açılımımızı da Amerika'da yaptık bu konuda ve Amerika'da da bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Potansiyel müşterilere ulaşıp e, onların atık analizlerini gerçekleştirip optimizasyon çalışmalarını yapıp onlara entegre olma gibi bir hedefimiz var orada da. Nasıl Türkiye'de bu şekilde devam ediyorsak. E, tabii eş zamanlı olarak bir yandan Avrupa'da da özellikle bu yeşil teknoloji, işte temiz enerji konuları çok revaçta ve regülasyonlara çok daha dikkat eden bir bölge olduğu için Avrupa'yı da bırakmak istemedik. Yine ekibimizle birlikte bu sefer orada Mass Challenge denen az önce bahsettiğim Accelerator'a İsviçre bünyesinden girdik. Yine orada da tıpkı Amerika'daki ofisimiz gibi orada da farklı bir ofisimiz var potansiyel müşterilere ulaşmak için. Orada da Nestle, Bühler, George Fisher gibi firmalarla tanıştık. Eş zamanlı olarak her yerdeyiz. Çünkü dediğim gibi optimizasyon sürecimiz canlı bir organizma olduğu için biraz uzun sürüyor. E, uzun sürdüğü için de her yerde eşdeğer bir şekilde başlayıp e, bir anda kalkınma gibi bir hedefimiz vardı diyebilirim. Tabii bunları anlatırken hani bu kadar çok kurum bize destek oldu, işte onu yaptık, bunu yaptık, Amerika'ya gittik, İsviçre'ye gittik derken tabii ki de inanılmaz zorluklarla da karşılaştık. Laboratuvar benchlerinden son pilot tesise çıkana kadar özellikle o ara geçiş aşamaları çok zor oldu. Çünkü ben bu işe başladığımda tek kadın girişimciydim ve girişimci olduğumda farkında değildim. Güral Porselen'den atık su istiyordum. Onlar bize varille gönderiyordu İstanbul'a. Ama oradan sonra mesela o variller nasıl reaktöre entegre olacak? O kısmını hani kaçırmışım mesela. Girişim, gerçek bir girişimci olmadığım için o zamanlar. Gerçekten o varilleri oradaki İstaş'taki çalışanlarla birlikte sırtlanıp reaktörlere döküp içine alg ekip bir şeyler yapmaya çalışan bir girişimciydim. Aslında bir o zaman daha çok hani öğrenci aşamasında bir bilimsel bir şey kanıtlamaya çalışan bir girişimciydim. O aşamada mesela e, sanayiye, sanayide bir kadın ve bu kadar yaşı küçük, hani yirmi beş yaşındaydım dersek, yaşı küçük bir kadın atık arıtmaya çalışıyor farklı bir organizmayla. Hem herkes tuhaf karşılıyordu hem de bir yandan zordu dediğim gibi atık yönetimi, atığın buraya gelmesi, lojistiği, bizim reaktör, reaktöre girişi, oradan sonra algal biyokütleyi ona adapte ediş. Yani bunların bilimsel açıdan da çok fazla zorluğu vardı ama tek başıma bir kadın olma açısından da çok fazla zorluğu vardı. Çünkü düşünmediğim çok şeyle karşılaşıyordum bu atığı alırken, yönetirken. Dolayısıyla asıl orada sanayi entegrasyonunda çok büyük zorluklar yaşadım. E, e tabii yine dediğim gibi sanayiye iş yapıyorsunuz, oraya yönelik bir iş yapıyorsunuz. Oradaki kitleyi, kitle henüz atık regülasyonu nasıl olmalı, bu organizma nasıl bir şey bilmiyor. Bir de ona onu tanıtmanız lazım. Tanıttıktan sonra ikna etmeniz lazım bunun çok iyi bir şey olduğuna. İkna ettikten sonra iş yapmanız lazım. Ve o aşamaların hepsinde başlangıçta tektim ve bu çok zor bir aşama oldu. Bazıları işte Bizim zaten mesela bakteriyel arıtımımız var, size neden yatırım yapalım veya neden sizinle iş yapalım gibi cümlele, cümlelerle hani karşımıza çıktı. O ön yargıları kırmak çok zor oldu. İşte karbon yakalamak nedir, karbon pazarı nedir, siz farklı nasıl gelir elde edebilirsiniz? Aynı zamanda temiz teknolojiye adapte olabilirken bunları anlatmak karşı tarafa inanılmaz zor oldu. Yani kısacası sanayide kadın olmakla birlikte sanayide yeni bir teknolojiyi anlatmak gerçekten Alkbio'nun yaşadığı en büyük zorluklardır diyebilirim ki hala da bu devam ediyor. Mesela Marmara bölgesinde işte Gemlik'te, Bandırma'da çalışırken daha kolay adapte olabilirken biz sanayiye, İç Anadolu'da bir e, sanayi tesisiyle çalışırken çok daha zorlu ilerliyoruz. Çünkü onların adaptasyonu biraz batı tarafına göre daha hani böyle regülasyonları bilen bir firmaya göre çok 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 daha zor oluyor. Bu tarz yeni bir teknolojiye alışkın olmayan sanayiciyi ikna etmek çok daha zor oluyor. Ama dediğimiz gibi e, bizi destekleyen partnerlerimiz, işte bilimsel altyapı kurmamızı sağlayan üniversiteler veya bu konuda bize danışmanlık yapan onlarca akademisyen oldu, hocalarımız. Bunların da desteğiyle aslında biraz biraz bunları aştık. Ama kadın girişimci olmanın zorluğunu özellikle sanayide daha çok hissettik. Onun dışında hibe zorluğu da özellikle e, yüksek teknoloji veya biyoteknoloji girişimleri için hibe bulma, destek bulma, kapitale erişme, sermayeye erişme zorluğu çok fazla bu dönemde hala maalesef. E, çünkü biyoteknoloji işi yapıyorsunuz ve atıyorum bir software geliştirirken ihtiyacınız duyduğunuz, ihtiyaç duyduğunuz bilgisayardan çok daha fazla cihazlara, çok daha derin teknoloji cihazlarına ihtiyacınız var. Bunların alınması da, bunlara sermaye bulunması da e, bu kadar kolay değil. Özellikle zaten Türkiye'de hiç kolay değil ama yurt dışında da aynı ilerliyor aslında az çok. Dolayısıyla kapitale erişme konusunda çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bunları da nasıl aştık? Dediğim gibi birden fazla kurumda eş zamanlı yer alarak. Çünkü bu kurumda yavaş ilerliyorsak bu kurumda daha hızlı ilerledik, daha fazla kapitale ulaştık. Böyle böyle Alkbio'nun pilot tesisinin adımlarını atabildik. Yoksa sadece bu kurumda stabil olarak kalsaydık veya sadece TÜBİTAK'ta stabil olarak kalsaydık diğer kurumlara erişemez ve kapitali elde edemez. Belki şu anda çoktan kapatmıştık bile aslında, bu işi yapmıyoruz demiştik. Dolayısıyla hani e, sermaye erişme konusunda çok büyük zorluk yaşadık ama bunu aşarken de partner desteğiyle aştık yine. Bu da bizim aslında şuna geliyor. Ben bunu hep demişimdir ve hep gördüm e, bu girişimcilik camiasında. Gerçekten harekette bereket var diye bir söz var, bir cümle var. Ne zaman farklı bir yere hareket etsek onun bereketini aldık diyebiliriz aslında. Yani stabil olarak bir yerde durmaktan ve orada karşılık beklemektense birden fazla kuruma ulaşmak, e, birden fazla yere doğru hareket etmek Alkbio'nun önünü açan en büyük adımlardan biri oldu. Burada aslında hani girişimcilere olacak, kadın girişimciler diye ayırmak da istemiyorum. Çünkü çoğu yerde aynıyız. Dediğim gibi sadece bazen sanayi olduğu zaman kadınlar biraz daha zorlanabiliyor.
Ama girişimcilere genel ön-, öneri hareket. Yani tek bir yerde sabit kalmamak, e, birden fazla yere girişmek ve oralardan kendinize kap-, sermaye bulmaya çalışmanız, e, sermaye bulduktan sonra iş, iş geliştirmeye devam etmeniz, bir yandan da, e, özellikle deep, derin teknoloji, deep tech alanında, e, temiz teknoloji alanında çalışıyorsanız akademiyi bırakmamanız. Çünkü e, şöyle de bir durumla da karşılaşıyoruz bu işin içinde olduğumuz için. Mesela bazı firmalar var, evet çok güzel işler yapıyorlar. Fakat aslında firmanın altyapısı akademiye bağlı olmadığı için bahsettiği temel bilimsel rakamlar yanlış. E, çünkü akademide bunu geliştirecek bir altyapıları yok. E, bahsettiği temel rakamlar tamamen araştırmalarından geliyor ama aslında uygulamada yanlış oluyor. Dolayısıyla doğru bir hareket olmamış oluyor. Dolayısıyla derin teknoloji geliştiriyorsanız bir yandan da akademiyi bırakmamanız lazım ki, e, bu tarz hani yönlendirmelerde hata yapmayasınız. Tam olarak tavsiyem bu aslında. Derin teknolojide özellikle biyoteknolojide akademi, iş geliştirme ve girişimciliğin üçünün bir anda aynı anda ilerlemesi lazım. Bunun için tabii güçlü bir ekip de lazım. Ee, sizin gibi yine akademiden çıkacak, belki de işte iş geliştirmeyle birleşecek farklı konseptlerdeki insanlar lazım bunlara eş zamanlı ulaşabilmek için. Aslında yaşadığım zorluklardan en büyüğü de buydu. Ekip, e, arkadaşı bulurken veya ekip üyesi bulurken veya Alkbio'nun ekibini genişletirken. Çünkü e, biyo girişimcilik açısından özellikle risk alacak ekip arkadaşları yoktu. Benim, ben yeni başlarken ben birçok kendi akademideki arkadaşlarıma da teklif ederken hani bakın ben böyle böyle bir şey yapıyorum. Sizin de e, background'unuz, temeliniz bu alanda zaten, gelin işte bunu birlikte geliştirelim dediğimde çoğu kişi de zaten benim gibi biyo girişimcilik veya girişimcilik nedir bilmediği için uzak durdu. Onlar farklı mesleklere yöneldi. Ben farklı bu tarafa yöneldim. Neyse ki hani çok istikrarlı olduğum için devam ettirebildim ama çok zor, daha zor bir alana yöneldim. İnsanlar bunlar bundan korktu yani. Girişimcilik nedir, nasıl yapılır bilmedikleri için korkup geri çekilenler olduğundan ben başta ekip bulurken de çok zorluk yaşamıştım. Ama dediğim gibi hani laboratuvarda veya akademide birlikte çalıştığımız insanlardan da bazıları hani olumlu tepki verdi. Onlarla devam ettik zaten. E, dolayısıyla ekip kısmı, biyoteknoloji, Ar Ge, girişimcilik, iş geliştirme hepsinin bir arada olması lazım.